Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bu videomuzda şeker hastaları engelli raporu alabilir mi? Ne gibi haklardan yararlanabilir? Erken emeklilik mümkün mü? Vergi indirimi alabilir mi? Gibi konuları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle diyabetin tanımı ile başlayalım. Diyabet, vücudumuzda pankreas adlı salgı bezinin yeterli miktarda insülin hormonu üretememesi ya da ürettiği insülin hormonunun etkili bir şekilde kullanılamaması durumunda gelişen ve ömür boyu süren bir hastalıktır. Sonuç olarak kişi yediği besinlerden kana geçen şekeri yani glikozu kullanamaz ve kan şekeri yükselir. Bu diyabetin kısa tanımıdır. Diyabet kendi içinde ikiye ayrılır. Tip bir ve tip iki olmak üzere. Tip bir diyabet, insülin hormonlarının eksikliği sonucu ortaya çıkan, sıklıkla çocukluk ve gençlik yaşlarında ortaya çıktığı için juvenil diyabet adını da alır. Tip bir diyabet hastaları yüzde otuz oranında engelli raporu alabilirler. Açlık kan şekeri iki yüzün altına indirilemeyen ve vücutta tahribat oluşmuş ise engel oranına yüzde on daha eklenir. Tip iki diyabet. Tip iki diyabette vücut ya da hücreleri şeker taşıma işini düzenleyen hormon olan insülin etkisine direnç gösterir ya da normal glikoz seviyesini koruyacak miktarda insülin üretmez. Bu nedenle dışarıdan ilaç veya insülin alınır. Diğer adı yaşlılık şekeridir. Tip iki diyabet hastaları yüzde yirmi engelli raporu alabilirler. Eğer vücutlarında tar- tahribat oluşmuş ise yüzde on daha engellilik oranı eklenir. Engelli raporunun faydaları nelerdir? Erken emeklilik. Öncelikle tip bir veya tip iki diyabetten yüzde kırk ve üzeri engel oranı almış engelliler erken emekli olabilir arkadaşlar. Prim gün sayısını doldurmuş olanlar, e, vergi dairesine, devamında da S G K'ya başvurarak emeklilik hakkı kazanır. Yaş beklemeden. Vergi indirimi. Özel sektör veya kamuda çalışan engelliler, engelli raporu almış olan kişiler vergi indiriminden yararlanır. Öğrenim harcı ödenmemesi. Engelli raporu olan kişiler öğrenim harcı ödemez. Açık öğretim veya, e, örgün öğretim olmak koşuluyla. E K P S S hakkına sahiptirler. Yani kamu personeli seçme sınavının engelli versiyonu olan E K P S S'ye girip düşük oranda katılım ve, e, yüksek atanma şansı ile bu hakka sahip olabilirler. Özel sektör engelli istihdamından yararlanabilirler. KOSGEB iş kurma teşviki alabilirler. İletişim ücretlerinde yüzde yirmi beş indirim alabilirler. Şehir içi ücretsiz ulaşım ve şehirler arası, e, indirimli ulaşım hakkına da sahip olurlar engelli raporu olan kişiler.
Önemli not: Engellilik haklarından yararlanmak için en az yüzde kırk oranına sahip olmalısınız. Diyabet hastalığı sinir sistemi, göz ve böbreklere etki eder. Bu birim doktorlara mutlaka muayene olup oranınızı yüzde kırk ve üzerine tamamlamalısınız ki bu haklardan yararlanmak için. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.